Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün biz çocuklarla nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz Ege?
Baka diyoruz.
Evet, biz parka gidiyoruz arkadaşlar. Hazırlandık, parka gidiyoruz. Hadi Emir seni bekliyoruz biz.
Biz kepçeyi aldık.
Hadi. Evet, kepçeyi aldın mı?
Haşaverdim. Evet, haşaverdim.
Hani nerede? Her şeyi aldık. Hadi arkadaşlar biz parka gidiyoruz. Nasıl gidelim? Hadi gidelim. Gidelim arkadaşlar.
Ay, arkadaşlar.
Evet, hadi gidelim. Hadi gidelim.
Bye bye.
Bay bay gidelim. Parkta görüşürüz. Hadi bakalım.
Bak neredesin?
Hadi gidelim. Anahtarımızı alalım.
Ben bunu
Evet. Hadi hadi.
ben de
Sen terliklerini ters giymişsin ama. Evet, çıkıyoruz. Biz gidiyoruz. Bekle, bekleyin. Evet. Arkadaşlar bekleyin arkadaşlar. Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet. Evet.
Hazır mısınız?
Evet.
Evet, hazırız.
Ah diyoruz.
Biz ne aldık? Biz ne aldık?
Kepçe.
Kamyon kepçe.
Kepçe aldım. Kepçe ve tüpçü.
Kepçe aldım. Evet.
Kepçe. Ça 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 beni kektim.
Kepçe aldım. Evet. Ege bu. Bu da Emir.
Ben.
Evet, Ege. Hadi.
Evet.
Ege gücü. Bekleyin. Ege sen nereye gidiyorsun? Parka gidiyorsun sen. Evet, parka gidiyoruz arkadaşlar. Hep çalışmak, hep çalışmak olmaz. Biraz da çocukları parka götürmek lazım. Merhaba. İyi yaptın, dinleniyorsun. Ben de şeyiniz, kamyonunuz. Ah.
Teşekkür ederim anneciğim.
Bir şey değil. Hadi gezin bakalım. Evet. Hep çalış, hep çalış olmaz. Birazcık da çocuklara
Evet, vallahi. Onlar da eğleniyor.
eğlenmeye hakları var.
Ben de yoruldum şuradan geldim evde dedim şuraya güneşe 5 dakika oturayım.
İyi yapmışsın.
Sen ne yaptın?
İyidir. Uğraştır aynı.
Ne yapıyorsunuz?
Şekil yapıyor.
Ege ne yapıyorsun sen? Hı? Ege ne yapıyorsun? Emir sen ne yapıyorsun?
Taşları
Kumdan kale mi yapıyorsun?
koca kayı yapıyor burada.
Oo, çok güzel oluyor.
Bakın kumları dümdüz yaptım.
Oo, Emir de çok güzel yapıyor. Siz kumla mı oynamayı çok seviyorsunuz?
Evet.
Evet.
Kumla oynadıktan sonra kaydıraktan kayacağım.
Evet. Kepçen var mı Ege sana?
Evet var.
Güzel mi kepçen?
Poyraz hadi. Hadi gel, beni kızdırıyorsun bak.
Ege bak.
Başka gün yine geliriz.
Hadi gel kaydıraktan kayalım. Annem beni geber.
Evet arkadaşlar, bizim parkımız burası.
Koca kayı, koca kayı.
Ege kayıyor musun sen?
Çekilin. Bak, bak şimdi nasıl kayacağım bak. Bak şimdi nasıl kayacağım. Bak şimdi nasıl kayacağım bak.
Evet. Evet, sırayla.
Bak bak.
Evet.
Hepimiz kayalım hadi.
Evet, evet, evet.
Geldik. Geldik.
Yapıyor.
Gidelim şeye, diğer parka gidelim. Hadi gidelim. Arkadaşlar biz yorulduk. Yorulduk. Biraz dinleneceğiz. Dinlendikten sonra bir parka daha gideceğiz. Bir parktan geldik, bir parka gideceğiz. Lavabo. Lavaboya Emir girmek istedi. Lavaboya giriyoruz. Ondan sonra bir parka daha gideceğiz. Bugün çocukların gönlünü yapıyoruz. Bugün çalışma yapmıyoruz. Bugün çalışmıyoruz. Bugün çocuklara ayırıyoruz günümüzü dermişim. Tabii ki bir saatte çocukları gezdirmek, eğlendirmek gerekiyor. Hem iş kadını, hem ev hanımı, hem çocuk annesi. Yani o kadar zor ki anlatamam yani. Tuğba ablanızı da böyle görmenizi istedim. Tuğba ablanız günlük hayatında ne yapıyor? Onu merak edenler de var. Evet, benim günlük hayatım bu şekilde geçiyor. Hem çocuklarla hem evle hem işle bu şekilde geçiyor. Bakalım nereye gideceğiz? Bir yere daha gideceğiz çocuklarla. <laughs> Seyredelim bakalım. Nereye gideceğiz? Evet, biz bir parka daha geldik. Ama bu parkta oyuncaklar yok. Sakıncalı şeyler yiyorsunuz çocuklar.
Baya.
Ne yiyorsunuz? Sakıncalı. Ege o ne?
Baya.
Hı? Oyuncak mı? Oyuncak. Evet.
Hayır. Hayır. Aç kucağa bak. Ya. Aç kucağa bak. Ya. Bu acı. Ya. Ya bu çok büyük. Çok ağır. Bu çok büyük. Bak acı. Hadi ben trene. Hadi trenler burada yok. Trenler. Bay. Boya trenler gitti. Bak. Anne.
Sen hepsini tek lokmada yutarım ama istemiyorum.
Trenler düşecek, düşecek. Trenler düşecek. Bir kere çıktı.
İşte trende. Anne. Trende parkada yaşıyor.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun sonuna geldik. Bugün parkta gezdik çocuklarla. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, özellikle de abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.